Az önce kayda basmayı unutmuşum. Jimmy gitti. <laughs> Gönlümün Jimmy'si. Şimdi çok fazla yağmur var burada. Ama nasıl yağıyor yani? Öyle böyle değil. Oh, so cold.
Oh, really?
Yes. <laughs>
Here is the toilet. You take water from here. Water for the toilet.
Okay.
Paper here to wash your face, and here is your room.
Uh-huh. Where is my room?
Your room in desert.
Yeah, so good. <laughs> I really like it.
You stay here or you go to the kitchen with us.
<laughs>
We cook tagine.
Ah, yes, I'm coming and I will wear another clothes because so cold.
Yeah, yeah. I will bring you the your uh, your bag. It's here.
No, not problem. I will use.
Oh, okay.
Oo, çok soğuk. Ha, çok soğuk. <laughs> Çölde üşüyen tek insanım gündüz vakti. Ha, burası burası yanlış geldim. Yanlış yere giriyordum. Mutfak burası. Hala yağmur yağıyor, bakın üstüme. Üstüme değiştiriyorum.
How are you? Oh, you look different now.
I'm fine, you?
<laughs>
Yes.
ما يتريح.
Arizan.
شو اسمه شو اسمه؟
Yeah, you can take it, share.
No.
Okay, you want to this Me, no problem.
But you?
I will take other one. You, you
Okay, okay.
محمد عاد الزيت ناس
just have a
Ah, I will take care with you.
نيشا. This one tagine.
Yes, I know. Uh, chicken tagine?
Sahara tagine. Yeah, chicken. Arizan.
What تشملتيش؟
صافي محمد خرفايا كنا أنا
Wait it.
لأنكم محمد تنار.
No.
This is Berberi kitchen. Like.
Yeah. There we have the gas.
طيب.
صبرت تتصور أنا تصبر. ما تجي شهر وكان زايد سدات النوع.
And like this.
Uh-huh.
صبرت زيفاني أنا.
يلا يلا.
He will close and he open.
Again, just a second. Okay.
Maybe. He تذاك شي ترزنت. Okay, he will open the. Oh.
Ah, again, again.
Again. Wait.
عاوداس مثلا عاوداس.
Yes.
أجي. Tagine, welcome to Sahara Desert.
Tea. Shy, wait.
Berber whiskey.
Dur.
جو بينزار يريق الجوية
يا تجي انت.
Böyle atıştırmalık hazırlamışlar.
يعني الزبن.
Kek var, cips var. What is this?
So it's kind of sweet, like uh,
Hmm, tatlı bir şeymiş. Ve böyle çayımız var.
سي.
whiskey Berber.
Berberi viskisi deniyormuş.
Yeah, and Hawaii.
Ee, böyle e, Hindistan cevizi, portakal var.
شحال ما زفروني يقول أنا ما شتي.
Bir de bu meyve var. Ne, neydi adı unuttum.
احنا ناخذ تخدم لك نحي قوشا.
Böyle.
ناخذ التاوي.
Yarın annemlerin evlilik yıldönümü. Onlar için şöyle çölde pasta yaptırdım.
Oh,
<laughs> Sorry.
your parent will be happy.
ياش من.
Yes.
اه حسنة.
Hassan.
My father.
يا.
Hassan عايشة.
My mother.
وبنز ماسات.
Yes.
يعني زي هذاك عايشة حسن.
<laughs> Onlara böyle tatlı bir sürpriz yapacağım, akşama keseceğiz bunu.
امم
What I can take.
Please take me video.
Yabancı mı var, ne diyor?
اصبر ثاني نفاش نكتر ويت هكا تخسي.
Yabancı.
Örtüm yok benim. Böyle.
Tamam.
Bilmiyor. Ha, girdi de normal girdi, anlamadım.
Girip çıktı mı?
Lambası yanıyor Merve.
I can wait, I take this out.
Ee, maybe.
Huh? Perfect. Yeah, welcome. محمد كم زوج. No داير سرق كذا. سنيل.
Aha. Okay, thank you. Again tell me Hüseyin. Hüseyin bana şehrin geleneğini anlatıyor şu
Ah, sorry, I will try.
رضوان ايت علي اه يا وهي ايت علي دا كيفاش تدو.
anda, evlilik geleneklerini. Orada böyle kadınların gelinin yüzünü kapatıyorlarmış.
رضوان.
En son hazırlığı bittiğinde gösteriyorlarmış. Geline sürpriz oluyormuş bu. That will be a surprise for um, bride.
No, for family, but Brad he met her before. You see how she look.
Ha. Bride not uh, didn't know.
Yeah, in nomad, yeah. In nomad, husband never met girl, never.
Aa.
Just parent, they see girl, they choose girl. Boy never meet. Like my brother, like my old brother, he never met his wife before.
Ha, tanışma olmuyormuş önceden. Hı hı.
Never he see her.
Aa, eşiyle önceden hiç tanışmamış.
Till the wedding, when they meet together, then they see each other.
Aa, ilk defa birbirlerini düğün günü görüyorlarmış.
First time meeting in the wedding day.
Yeah.
Bride and e, groom.
Yeah, exactly. آه شحال زادت تدي بعد وينا؟
Hmm.
ها؟
شحال زادت تاسين؟
Bizdeki görücü usulü gibi böyle önceden oluyormuş ya, hala onlarda devam ediyor bu gelenek.
فواس مدة أربعة آلاف دات فلوس وكوارتر ستة آلاف دات القلب ولا ولا رضوان.
بيا ديك معناها ان
Şimdi gidelim de bir sandboard yapalım bari. Bu arada hava kararmaya başlıyor sanırım. Video olayı birazcık sıkıntıya girebilir. GoPro'dan dolayı. Aa, yürüyoruz. Yes. I'm coming. I'm not coming. <laughs> Oh. <laughs>
Oh, this desert looks dark.
Yes. Oh. <laughs>
Let me take this.
Yes.
With this light.
Tell me the meaning of this flag. flag. Şimdi bu bir Berberi bayrağı.
The flag, this this one is Sahara, yellow. Sahara, nature, green.
Sahra çölünün sarısı. Doğanın yeşili.
Ocean, water.
Okyanusun, suyun mavisi.
This symbol, freedom.
Aha. Hmm, o da özgürlüğün sembolüymüş. Berberilerin bayrağı bu şekilde.
Because nomad, in nomad, when we travel, we live in desert, looking for uh, food for animals, grasses, green, and the water.
Aha. Aha. Hı hı. Hı hı.
That's how we have this, and we were free people, freedom.
Hı hı. Hı hı.
That's why we have this flag.
Hmm.
That's the meaning.
Okay. Şimdi burada yemek yiyeceğiz. Bakayım görünüyor mu? Görünüyor mu? Ay yoruldum. Sandboard yaptım az önce. Bu görüntüyü de buraya eklerim. Şimdi Hüseyin'le biz akşam yemeği yiyoruz. Onun abisi ve kardeşi de gelecekler. Şöyle güzel bir yerdeyiz. Harira çorbamızı içiyoruz. Soğanlı, sarımsaklı, and, e, garlic, onion, havuç.
Yeah, coriander, tomatoes.
Aha, domatesli. Şimdi bir de üzerine tajin yiyeceğiz. Birazdan da annemlerin pastasını yiyeceğiz. Kek.
Yeah.
Öyle bir yemek faslındayız.
Oh, I bring the fruit.
Çorba birazcık şeydi. Tuzsuz geldi bana. Tuz aldık. Harira çorbası çok lezzetli. Hmm. Amanın döktüm. Hmm. Arkamdaki bayrakla, Berberi bayrağımla beraber, Berberi bayrağıyla. Şey gibi oldu, bir berber bir berbere, bire berber, gel berber, biri berber dükkanı açalım demek gibi oldu.
Uh, can you say this one? This is hard word in Turkey. Bir berber, bir berbere. Uh, berber is like a kuaför. Gel bir berber, bir berbere.
Bir beri. Bir berber. Bir berberi.
Gel beraber.
Yarı beraber.
Bir berber dükkanı açalım demiş.
Bir berber. Dükkanı açalım. Nimşi.
Congratulations.
Thank you.
Allah söyledi.
<laughs>
<laughs> Yes.